Günaydın. Herkese günaydın. Değil mi? Akşam yine yedik yedik. Dedim tartılayım arkadaşlar. Hiç duramayacağım 22'sine kadar ne yaptığımı görmek istiyorum. <laughs> Belliydi zaten. Yani. <laughs> Olsun. Dönülemez bir yolda değilim. Hala dönüş yolu var. Hallederiz, değil mi? Biz tura çıktık. Ay, dün burası mobilya ile doluydu. Komple salonu falan çıkarmışlardı büyük ihtimal. Koltuk. Değil mi kızım? Bak bakın bizim arabayı tanıdı. Seni gidi seni. Çıkmışken şöyle mahallede turlarken Dimoş'a bakalım dedik ama yolu kapatmışlar. Bunları şimdi Renilerin önünden gidip diğer taraftan döneceğiz. Gel aşkım, gel burada. Yüz yüze de merhaba. Oh, saat 9. Zeyno kış montuyla. Neden? Çünkü elimin altında o vardı. Ali'nin montu. Hayır kızım. Aa, çöp kamyonu gidiyor. İşlerini bitirmişler. Gel kuzum, üst taraftan döndük. Kıvrandık. Herkes uzun kollu. Kış montu giymemişler ama böyle ilkbaharda giydiğimiz sonbaharda öyle geziyorlar. Ama ben bir tık üşüyorum ya. 9 derece. 9 derece. Yarından sonra ısınacağız biz de. Ay Nilüfer Hanımcığım yazmış. O üzerindeki <laughs> hırkam Zeynep ya. 41-42 derece. Ya o hırkayla nasıl dondum ben, nasıl dondum biliyor musun? Pufi buradan. Hayır, bırak şimdi kediyi. Ay bu da kedilerle oynamak istiyor. Zarar vermek istemiyor ama kediler onu görünce kaçıyor tabii. Ben seni Dimoş'a götüreceğim şimdi. Bul Dimoş'u diye. Dün o buldu Dimoş'u. Değil mi kızım? Dün benim kızıma dedim. Git dedim Dimoş'u bul. Hemen gitti. Rahatsız edince saklandığı delikten çıkıyor. Aa, buraya da atmışlar bir sürü. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Hops, tamam. Kapı şey yapmışlar. Ha, belediyeye başvurmuşlar. Büyük ihtimal tarih verildi. Bizde de var da bizimkiler çok şey, böyle mobilya falan yok da. Ama biz bizimkilerini kendimiz çöpe atarız. Saat 5'te uyudum. 9'da uyandım. Mehmet'le 2'ye kadar bir şeyler izledik. Mehmet dedi ben gidiyorum dedi. Saat 2 oldu. Dedim ben <laughs> biraz daha durayım, biraz daha durayım derken 5 yaptım.
Olsun. Relax gecemiz. Ve tabii ki ne yedik biz? Çekirdek. Çekirdek çitledik. Böyle bir şey izlerken. Malum gördünüz. Böyle gece yersen <laughs> kilo alırsın. Ama dediğim gibi dönülmeyecek bir yol değil. Yani bir hafta dikkat etsem 65'e düşerim. Gel kızım. Hepsini yemiş Dimoş. Aferin Dimoş'a. Şimdi Dimoş'un mamasını vereyim. Islak mamasını. Kurusu duruyor zaten. O hep var. Ama Dimoş'u bulalım. Önce Dimoş'u bulduk. Mamasını da verdik. Değil mi kızım? Bugün evdeyken bir bakayım dedim sabahtan. Öyle de böyle de çıkıyoruz. Vallahi dün kıpırdanıyorum diye üşeniyorum kıpırdanmaya demiştim ya size. Eve bir daldım bir daldım. Şöyle nerede ne var her şeyi toparlayıp bir süpürge bir yer silme. Ha tamamdır, işim bitti. <laughs> Ha yapacağım yapacağım derken. O yüzden böyle relax akşam geç saatlere kadar. Zaten uyuyamadık dün öğleden sonra dinlendiğimiz için. Bir de evde olmanın psikolojisi. Değil mi kuzum? Gel buraya, buraya gel. Gel. Şş, alo. Yolun ortasından anlayacağınız Zeyno bugün relax. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç. Şimdi acıkırlar, <laughs> kahvaltı falan. Buluruz bir şeyler. Gel kuzum. Ama akşama yemek yaparız. Hemen planı kurdum. Tavuk budu almıştım ya. Böyle patatesleri yapacağız. Salata ve tavuk. Hayır. Ay. Yürü. Şımarık. Saldırıyor. Köpek olan evleri biliyor. Fakat köpek şu an orada değil. Ama yine de saldırmaya geçiyor. Anlayacağınız bir güzel dinleneceğim. Dinlence günlerimi kendimi heba ederek geçirmeyeceğim. Yeni kararlar alıyorum. 3 gün sürecek kararlar ama yani bir yerden başlamak lazım. Sabah sabah kargom geldi arkadaşlar. Ama kargomu göstermeden önce size tişörtümü göstereyim. Şu tişörtten 3 tane aldım. Beyaz, siyah, gri. Ay şöyle göstereyim, kalkayım ayağa. Hah, şundan. Böyle. Gayet normal ev tişörtü gibi. Tabi dışarıda da giyilebilir de. Hani öyle sade yazısı falan yok. Çok güzelmiş kumaşı. Ben onlara baktım. Amazon'dan aldım. Öyle şey sitelerden almadım. Hani Temu, Shein gibi falan. Amazon'a baktım. Ama emin olamadığım için internetten sonuçta bir dokunamıyorsun. Bir dokusuna falan bakamıyorsun. Sonra onlu setler vardı. Onu da aldım hemen. Grileri şu attım şimdi. Yıkanacaklar.
Renklerin yanına 3 tane beyaz. Bakmayın böyle büyük durduğuna. Girince şu üstümdeki gibi M beden yazıyor. Ama erkek şey, yani erkek modeli. Kadın M bedeni değil. Anladınız. <laughs> Ay, yanlış söylüyorum diye düşünüyorum. İşte erkek modeli işte nasıl denir? Hı. Beyaz 3 tane. Bunları beyazlarla, bunları da siyahlarla <laughs> yıkayacağım çünkü makinede yer kalmadı ya. Çok sıkıştırmayayım dedim. Hadi siyahları ayrı. Ali'nin çok siyah tişörtleri var. Böyle aldım. Bunları kendime ve kızıma aldım. Böyle evde rahat rahat girebilmek için. Kadın tişörtleri bir tık daha dar oluyor ya böyle ne bileyim bir form veriyorlar falan. Gayet normal, basit evde girilecek tişört. Kapı çaldı Mehmet diyor, ne aldın yine? Durdum düşündüm, ne aldım acaba? O çok sıcaktı ya. O zaman almıştım bunu. Bunları da 3 gün önce sipariş verdim. <laughs> Dedim Mehmet dedim dolaptaki eski tişörtleri atıp şunları evde giymek için evde. Baktı baktı tamam dedi. Yani ihtiyacım. Dedim isterseniz size de alabilirim çünkü bunlar bana ve Derya'ya. Baktı erkek modeli o diyor, ben de girerim. Dedim girin hadi. Girin. Hepiniz girin. <laughs> Her birimiz bir boyda. Yani kilolarımız aynı olmasa da yani aşağı yukarı idare eder. Dedim kim ne istiyorsa onu giysin. 10 tane. Bunlar da var 3 tane. Hani önceden sipariş verdim 13 tane tişört. Ha, bir de havamız sıcak olsa da giysek. Hırkamı çıkardım size göstereyim diye ama serin serin. Böyle kapadık kapıları, pencereleri. Evin içi güzel gerçi. Yani öyle aman zaman soğuk değil, kalorifer falan çalışmıyor. Ama serin. Baya baya. Şu an 11 derece oldu. Saat 10.30 bu arada. Yani 9'da 9 dereceydi. 11 derece oldu. Böyle böyle gidecek ama en fazla 19 veriyorlar. Ne demek? Uf, yan gel yat. Serin. Serin serin yan gel yat demek. Umarım sizde de bir an önce serinler arkadaşlar. Her nerede bulunuyorsanız bir an önce. Oy zor. Çok zor. Sıcaklarda çok zor. Ama bu kadar da soğuk olması birdenbire hiç normal değil. Ama yapacak bir şey yok. Biz de burada böyle. Zeyno ne yapıyor? Annemin pita hamuruyla dızmana yapacağım. Yani aynı hamurla. İnşallah olur. Pita çok güzel kabardı ya. Hadi dedim. Bir tane dızmana koydum fırına. Böyle otururken. Ay. <laughs> Bulunsun bir tepsi böyle yesinler. Gezinip gezinip yesinler.
Şimdi sos beşamel yaptım. Çünkü sadece yoğurt yumurtayla yapınca bana bir tık ekşi geliyor. Tatlı olmasını istediğim için 3 kaşık yoğurt koyacağım. 3-4 kafama göre işte. 2 yumurta kıracağım. İçine tuz. Bu kadar. Hamurun üzerine dökeceğiz. Bu üzerindeki sosu için. Arkadaşlar. Şöyle oluyor. Yani sadece yoğurt ve yumurtayla da yapabilirsiniz. Yoğurt, yumurta, tuz. Oldu bu. Sıcağa gidince yapacağım ama bu işlemleri. Zaten hamur daha hazır değil. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. İlk defa bu videoda geldiyseniz hemencecik özetleyeyim hiç uzatmadan. Çünkü birkaç kere yapmıştık zaten. Bir bardak 200 mililitre su bardağı su, süt aynı şekilde 200 mililitre, bir kaşık, bir çorba kaşığı şeker. Bir paket kuru maya, onu böyle bir aktifleştiriyorsunuz. Sonra çay bardağı yağ, 5-5,5 su bardağı aynı bardaktan un. Ben şu an 5 eledim çünkü yerim yok. Şunun içine eledim. Başlıyorum. Yavaş yavaş koyacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Batırdım. Yumuşacık bir hamur elde edelim bakalım. Ve tuz da unutmayın. Ben bir tane tam yumurta koyacağım. Aynı hamur yapıyorum ama şimdi şey hamuru değil ya. İki yumurta, bir yumurtanın sarısını ayırıyoruz falan. Bir tane bütün yumurta yeter bence dızmana için. Tamam. Bir yarım bardağa daha ihtiyacım olacak. Evet, yumurtayla yoğurdu, tuzu karıştırdım. Bu böyle bir kenarda dursun. Hamuru hazır olana kadar. Hamuru çok kabartmadım arkadaşlar. Şöyle bezeleri şerit haline getirerek daha kolay oluyor. Kesiyoruz. Çok kabarırsa şimdi daha tepside de tepsi mayası vereceğiz. Üzerindeki sosu taşıyor böyle. Derin bir tepsim olmadığı için şöyle borcama yapacağım.
Şöyle şöyle aşağı yukarı bir boyutta olmaları gerekiyor. Bunu da keseyim. Şimdi kestiklerimi aşağı yukarı bir boyutta olmaları gerekiyor ama daha minik yaptım. Kabarma payı bırakıyorum. İnşallah kabarırsa. Bugün havamız serin olduğu için öyle aman zaman kabarmıyor. Sonra devam edeceğiz. Komple dolduracağız. Böyle üzerlerine bastırıp bastırıp tepsi mayasını vereceğiz. Devam. İki tane çıkabilir. Bir tane de minik borcamım var. İki tepsi olabilir. Şimdi büyük tepsi mayalandı bence. Bir de pişerken daha kabaracak. O yüzden onu atıyoruz fırına. Bu da ikincisi. Buraya bir tık daha büyük şekiller halinde dizdim. Ama bu pişerken bu duracak çünkü benim öyle iki tane pişiremiyorum. Yani ızgara falan yok. Bu bir dursun. Çok az fırını çalıştırdım arkadaşlar. Bir dakika bile sürmedi. Gaz olduğu için çabucak ısınıyor. Orada beklettim. Bayağı serin havamız. Bir de rüzgarlı, bir de rüzgarlı. Bayağı bayağı. Hala sıcak. O yüzden önceden açmadım. Çok kabarmasın zaten. Bir dakika falan yeter ona. Fakat sosum yeter mi onu bilmiyorum. Hemen yetmezse bu pişerken bir sos daha hazırlayacağım. Böyle bol soslu olsun istiyorum. Katık deriz biz, katık. Şey de koydum içine. O şlaksane mi? Şlaksane galiba yazıyor. Katık. Çok detaylı bir şekilde göstermedim. Ama yani kısaca kısaca bir sürü dızmana videom olduğu için sıkılmayın.
Şunu yaparken zaten geç uyandım. Saat kaç oldu? Oo, saat 3'e geliyor arkadaşlar. Ben daha hamur yapacağım da pişireceğim de. Benimkiler de yiyecek. Tabii atıştırdılar bir şeyler. Hiç önemli değil. Kalkınca yerler. Mehmet gitti. Birazcık şöyle yağ gezdiriyordu anneannem. Ben de öyle yapayım bu sefer. Daha güzel kızarıyor. Hazır. Bu gidiyor fırına. Hadi bakalım inşallah pişsin de. Çok kabarmasına gerek yok. Pişsin yeter. Saçımı da nasıl tokaladım. Zor duruyor. Tutmuyor bunlar. Saç kısa olduğu için. Ama öyle önümden gitsin de. Pişince gösteririm. Ben oturmaya devam. Bir şeyler izliyorum falan. Tabletten zaman geçiriyorum. Relax. Bakmayın bunu yaptım. Patatesleri çıkardım şimdi. Onları bir güzel yıkayacağım. Sonra ben bahçedeyken gelirler. Derya gelir yani. Yesin geldiğinde. Aç durmasın. Tavukla birlikte yapmak isterdim. Ama maalesef vegan olduğu için şimdi tavuğun yağı falan buluşacak onlara. Çok aç olduğunda 3'ü 5'i aramıyor ama ayrı yapacağım bir şekilde. Nasıl yapacağım bilmiyorum şu an. Ama yapacağım. Airfryer'in pişirme <laughs> kağıdıyla ayırayım dedim. Ama patatesler de bayağımış. Hepsini yapmayacağım. Şu köşeye patatesleri gördüğünüz gibi hazırladım. Buraya da 2 but yeter. Bir Mehmet'e bir Ali'ye. Biz Derya'la yemeyiz zaten. Bunu bir güzel zeytinyağı, kekik falan, kırmızı biber baharatları hazırlayayım şuraya. Tuzunu bir güzel baharatlayacağım. Üzerinde şöyle bir airfryer pişirme kağıdıyla kapatacağım önce. Yanmasın, ne bileyim. Güzel pişsin inşallah. İnşallah güzel olur. Zeytinyağım nerede? Ay, zeytinyağım kalmamış. Aşağıdan gidip doldurmam lazım. Kekim de burada. Karabiber. Çok az da sarımsak tozu koyacağım. Güzel olur. Ay, bir de dereotu olsaydı. Sarımsak, dereotunla sarımsakla patatesi denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Ve sıkıştıra sıkıştıra <laughs> 3 but sıkıştırabildim arkadaşlar. Bunu ben komple kapatacağım. Büyük bir kağıtla öyle karar verdim. Büyük bir pişirme kağıdıyla böyle komple kapatalım. Pervane olduğu için biraz açılır gibi geliyor da üzerine bir şeyler koyarız açılmasın. Bu gidiyor kenara. Hazır. Önce dızmanaları pişireyim. Yani hazırlığını yaptım en azından. İnşallah çok güzel olacak. Ve 4 but vardı. Yok, 5'mişler. Ay, 5 but vardı o koca dün aldığım Lidl'dan aldım butlardan. Şimdi ikisine de tavuk çorbası yapacağım. Hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz şey. Ay nerede benim kameram? Yemeği göstereyim diye aşağı indirdim sizlere. Bio tavuk alsaydım keşke. Bunların öyle yağlı falan olmadığı için şey oluyor. Yani çok güzel olmuyor ama hiç yoktan iyidir. Bir çorbasını yapayım. Düdüklüde haşladım butları. Şimdi makine doldu malum. Elle. Elle devam. Ay bu pişti galiba, yine çok kabarmış. Benim üstüme başıma bakar mısınız? Ay durun şu makineyi açayım. Unutmadan. Toparladım en azından. En azından toparladık. Önlük kullan Zeynep diye yazmıştınız bana. Biliyorum ama hiç o önlük kullanma alışkanlığım yok. Sedef var Eskişehir'de. Sedef'im izliyorsan selam olsun. Bana böyle kolet göndermişti, bir koli Eskişehir'den. O önlük koymuştu. Ben onu kullanıyordum. Fakat bilinçsiz bir şekilde onu bir yıkayayım dedim. Şeye atmışım çamaşırlarla birlikte kurutmaya. Bir çıktı naylonu böyle erimiş, <laughs> küçülmüş bir halde. Anlayacağınız önlüksüz kaldım ama Teddy'den bakabilirim bir tane. Ya da tişört alabiliriz böyle. Ucuz buldukça onlu onlu. Batırdım kendimi. Hı. Olsun. Ay teker teker şimdi durup pişireceğim arkadaşlar. Teker teker. Ay battım. Her yerim un. Ama bitti mi bitti. Hem dinlendim, dinlene dinlene şöyle mutfakta günümü geçirdim diyebilirim. Ay bu oldu galiba. Bu kadar kabarması normal değil. Evet, altına bakar mısınız? Olmuş bu olmuş. Diğerini de sosunu döküp atayım fırına. Baktım yetecek gibi. Ay bu da çok kabaracak. Bu bir tık geniş diye büyük koydum ya. Hazeyno'ya bir bulaşık daha.
Tamam. Birazcık da yağ. Hadi bakalım. Bir sıcağı gitsin gösteririm. Kıvamını ya da bakarız birlikte. İnşallah pişmiştir. Çıkardım ama şu çok kızarmış altı. Bir de küçüktüler. Mutlaka pişmiştir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mehmet geldi, didikledi gitti. Evet. Sos olan bölge sadece yapışmış ama altı yapışmamış. Ben hamurların arasına galiba yağ sürmem gerekiyordu. Misal, ay durun bakalım. Katı kaldı. Şöyle yapayım. Şöyle daha kolay birbirinden ayrılabilmeleri için. Zeyno yemiyor. Fakat yemek saatim geldiğinde iki öğün yapacağım şimdi arkadaşlar. Yemek saatim geldiğinde başladım yutkunmaya. Tek bir parça. Tek bir parça tadına bakabilirim. O kadar yaptım yani. Göz hakkınızı helal edin. Şöyle gayet normal bir hamurdan üzerinde böyle sürüyorsun katığını, bizim deyimimizle afiyetle yiyorsun. Oldu. İkincisi pişince onu da göstereceğim. O da bir kabardı. Yine taşırdım, yine taşırdım. Ben yine fırın temizleyeceğim. Oh, yapacak bir şey yok. İkinci dızmanamız da tamamdır. Bence. Altına bakıyorum arkadaşlar. Fırınım gaz olduğu için altı bir tık sert oluyor. Çok pişiriyor. Bence pişti. Çok da güzel kabardı. Çok sıcak tutamıyorum. Şuralara taşmış, görüyor musunuz? Uy uy uy. Ellerime sağlık. <laughs> Öveyim biraz kendimi. Bu tarafta da çorba. Kapatayım onu da. Oldu. Terbiyeli yaptım bu sefer. Yoğurtlu falan. Aa, fırını söndürdüm mü? Neyse. Çalıştırırım birazdan. Yemeği fırına vereceğiz daha. Daha yemek pişireceğim. Ama işte biz kadınlar ancak bu kadar dinlenebiliyoruz. Yine de bunu dinlenmeden sayıyorum arkadaşlar. Saadet Ailesi diye bir dizi buldum. Sadece yeni başlamış galiba. 4 bölüm falan var. Ama böyle severim öyle dizileri izlemeyi. Yani ömrü uzun olmaz büyük ihtimal. Öyle reyting rekorları falan kırmaz ama. Ah, ne oluyor? Bulaşık makinesi suyunu atıyor. Yani güzel böyle sade. Sade böyle aile dizilerini çok severim. Bu yaz gitsin yeter bana. <laughs> Maalesef öyle diziler çok izlenmiyor. Öyle canlarım. Bunu bile dinlenceden sayıyoruz dediğim ya. Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. Dinlendik mi dinlendik. Böyle kafam dağıldı mı dağıldı. İstediğimi izledim, kahve içtim. Yemekleri de aradan çıkardım. Bu da çok önemli. Çok çok en önemli detay o. Yarına çorba kalır büyük ihtimalle. Dızmana kalır. İki tepsimiz var. Yemeği bilemeyeceğim. <laughs> Benim kızım ilkokul çocukları gibi böyle yemeğinle, ne o? Yemek kabınla okula gittiği için o patates falan hiç kalmaz. Butlar belki butlardan kalabilir. Ben şimdi tekrardan çalıştırayım. Yemeğimi de pişireyim. Sizlere de burada hoşça kalın diyeyim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.